Hos Gaming T R'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sergen.
Ben de Onur. Bugün sizlerle Goley'in dördüncü bölümüyle birlikteyiz.
Bir an üç, üç değil miydi diyeceğim.
üç, dört kanka.
Ya çok korkuyorum İbrahimovic'ten. Ona abanın. <laughs> Gevura vurun. <laughs> Bu arada İbrahimovic sevenler yanlış anlamasın. Yani şey olarak tutun anlamında diyorum. Abi adam ya al işte ya, hiç sevmiyorum bu özelliği. Adam hacker galiba.
Niye?
Frank Ribery ile hareketler çekiyor, orta sahadan vuruyor. Kalecim zar zor kurtarıyor. Demin öyle yaptı.
Videodan bakarız.
Ya kaleci zar zor kurtarmadı da. Yani bu cesaret etmez normalde bir hacker olmadığı sürece. Salak olması lazım. Abi çok iyi. Şu anda
Çok zamanında ileri direkt ileri uç.
bu arada ben ara pas atmayı korkuyorum artık.
Yok lan. Basit.
Hayır. Ondan değil. Hmm. P E S oynuyorum ya ben bu aralar baya.
Hı.
P E S oynuyorum. Alıştım. Yapamıyorum artık çünkü ara pas geçmiyor. Şampiyonlar Ligi finalindeyim artık, adamlar yemiyor yani. Öyle bir şey oldu. Atamıyorsun. Sıkar biraz anlamında. Abi İbrahimovic'e Gevra bana Gevra. Abi Messi yapma ya. Al. Hadi Messi. Hadi Messi. Allah belanı Messi ya. Kalecinin çıktığını görmedim, o yüzden vurmadım arkadaşlar.
Önemli değil.
Kanka bir tane oyun buldum tableti. Unuttum. Ama Türk yapmış. Oy! Yalnız giriyordu ha.
Hı?
Yok ya. Konuşamam videoda. Başıma geldi. O süper ondan gelmişti ya. <laughs> Ağzımda da ben kurabiye yiyordum. Söylemesi ayıptır. Ee, adamlar yürüyor. <laughs> Öyle konuşuyorum adamlarla. Abi İbrahimovic yürüyün gidin ya.
Hı hı.
E, adam da beni temin hacker ancak arkadaşlar biz bir hack yok yani. Temin öyle yanlışlıkla bastım.
Aynen arkadaşlar.
Gelişine koydu yani. Güzel de koydu. Aa bak gördün mü?
Abi o var var. O şeyle geliyor.
Abi baksana ama çok uzakta.
Ayakkabıyla geliyor. Ee, arkadaşlar e, biz de ikinci bölümde de demiştim. Ben tekken. Biz ile kullanmıyoruz. Ama seviyorum kullanmayı ama öyle de zevki çıkmıyor.
Kullanmayız da. Kullan.
Q. Q.
Aa çok ya, Dembaba'nın golünü atmaya çalışmıştım. Ya ben niye bu kadar bugün şey e, hava havalı goller atmaya çalışıyorum anlamadım. Vur lan vur. Abi ne? David Villa niye savunmada? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Abi vur! Allah'ım, ibretlik. Yalnız bende ibretlik var ha. Kalecide bir şey yok yani. Kaleci hiçbir şey yapmıyor. Ben vuramıyorum kaleye.
Mhm.
Abi benim ibretliğim onu. Bak direkt kaleye vurmaya çalışıyor ya sanki. Allah! Abi çizgiden çıkardım. Çizgiden çıkardım. Oh ölüyorum.
Vur vur.
Koydum arapası. Aa, tam zamanında ya.
Video uzamasın, hemen başlat.
Adam adam da kabul etti. Zaten bayağı zaman kalıyor ya. Olmazsa paket açalım. Ya tahminime göre yedinci dakikada falan maç bitecek. E, benim adamlar başlarsa iyi olacak. Allah! Gevu, adam da şu anda Gevura basın diyordur Gevura. Oo!
<laughs> Güzel geldi kanka.
Sen önceki maçta gol atmış mıydın önceki bölümde?
Hmm.
He? Kimle attın, ben onu hatırlamıyorum. <laughs> Yüze bak ya. Abi bunun videosu şey fotoğrafını çekip atmak lazım. Ne yapıyor bu salak? Gol!
<laughs> Messi ile attım ya, kale boştu. Kaleci çıkarmıştı. Tutamam.
Bu ne? Adam galiba hayatta kaldı. Buna sevinmiyoruz. Ya ben öylesine sevinme gibi bir şey yaptım. Adamın galiba oyunu bug'ta kaldı. Yapmaz çünkü öyle bir şey.
Arkadaşlar adam oynamıyor.
Evet, ben de atarım gollerimi.
Aynı ikinci bölümde de olmuştu bak bu.
Atmayacağım oğlum ya. Ayıp denen bir şey var.
Ben dört tane çaktım adama.
İki maçtan çıktık. Maç bizim oldu arkadaşlar. Yani sonucunda. Pe paket açalım mı kanka? beşte beş beş dakika oldu da.
Bakalım.
Adam o golü yiyince bıraktı.
Para.
<laughs> Yerim ben böyle işi.
Yok ya. Ondan değil de bir şey olmuştu.
Puan almışız mı biz? Niye puan vermiyor ya?
Almış çıktı.
İyi adamların şeye gitmedi kondisyonu.
Hadi gel iki tane paket açak. Ne açak?
Paketlere bak. Paketlere, normal paketlere bak. Yeni paket gelmedi değil mi? Ha tamam o zaman. Gir.
Şey açak mı?
Günün fırsatlarının altın var mı?
Hmm.
Altından al.
Bak.
Alalım istersen İspanya Ligi. Bir tane.
İspanya Ligi mi?
He. Belki Ronaldo çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim. Özel ama. Elinde çıkabilirmiş, pardon.
Tek tek aç kanka yapma.
Kanka hepsini aç işte.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Ay.
Sosa, Villa, Valdes. Bok gibi. Özür dilerim arkadaşlar.
O Sosa var ya, kim biliyor musun? Jose Sosa.
Evet.
Beşiktaş'a gelen. Ya bu oyunda öyle onda gösteriyor. Neyse. No, ben normal paket açayım. Beraber açacağız onu.
Şimdi güneyde doğru. Ronaldo güneyde. Biz hep ona bakıyoruz. Açıyorum. Hadi bakalım ya, güzel bir şey çıksın ya. Bir tane uzman çıksa. Nerede hiç bu ki? Mascherano.
Bu kim?
Hiç bilmiyorum.
Bu kim? Bu kim?
Bir şey çıkmayacak ha.
Evet arkadaşlar, böyle ibretlerimiz de var. Sesimi duydun mu kanka?
Özürlü gibi ses çıkıyor ya. Aa, bundan da açalım.
Görev versene. Görev alsana.
Anladın değil mi? Şu anda Onur çok pis pis şeyler yapıyor. Midem bulandı var ya.
Niye ya?
Diye sesler çıkarıyor. Midem bulandı.
Yok lan.
Arma alayım mı? Armamız nasıl? Arma nerede lan? He. Ee, normal mi uzman mı? Ben onu merak ediyorum.
Ekip yönetme.
He. E bunu alalım mı Kamerun?
Hayır.
Daha iyiymiş. Bakayım. Bu on beş, bu on. O zaman yeni bir tane açalım.
Aç.
Satın al kardeşim. Güzel bir şeyler çıksın ya. Bir ender çıksa güzel olur esas.
Hepsini sen aç.
Onun neyini açıyorsak o da. Neyse zaman geçsin. Ee, Sivas Spor galiba. Um, adını unuttum. Biliyordum da Zenit Zenit. Milan. Herkes bilir. Ee, bunu hatırlamıyorum. Ya, aa Türkiye, Türkiye'yi kullanalım.
Biz Türk'üz.
I am Türk.
Hı?
I am Türk.
Ben Türk'üm.
Teknik ofansif. Yani bu bu sadece teknik mi abi? Bu ofansif. Bunun neymiş? Güç, hız. Kanka bence bunu alalım ya.
Hı hı.
Evet. <laughs> Arkadaşlar benim kulağıma öyle bir ses geldi ki. Duymanız lazım diye bir ses geldi.
Bu İran, İran
Oha hayır. Kamerun diyor kanka.
Hmm.
Ha?
Ne yani? Tamam, bunu videoda konuşmuyoruz.
Oo çok güzelmiş yalnız ha. Üstü çok güzel. Benim en sevdiğim renk bu. Siyah rengi. Türkçesini bilmiyor. İngilizcesi siyah rengi. Neyse kapatalım mı videoyu?
Hayır.
Hop. Hoppa. Saçma saçma şeyler yapıyorum. Videoyu durduracağım şimdi yanlışlıkla. Durduruyorum artık, kapatıyorum zaten.
Kendi kapatsın konuşsa. Ben konuşmuyorum.
Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzden de bu kadar.
Ya, de, bu bölüm değil.
E, izlemeyi.
Bir daha gelecek.
Hı, ya neyse.
Geri kaldı. Geri geldik arkadaşlar.
Videoya devam ediyoruz. <laughs> Ben saçmaladım.
Geri geldik arkadaşlar.
Biz en son Fraps'la çektik ya videoları, o yüzden ben öyle hissediyorum.
Arkadaşlar birazcık Fraps'a alışmışız. O yüzden
Fraps direkt çekiyor yani. Hiç aralıksız. Ya.
özür dileriz.
Ve Agüero! Agüero! Dakika bir gol bir.
Al bunun hakkını.
E yemişsin. Yemeyeceğim oğlum, saklı hiç çok sevmiyorum. Bir çıktığında o ne diye aldım. Bir daha da yemedim. Sevmedim çok.
Reklam yapmayalım.
Oha kanka. Daha büyümedik. Daha biz reklam alacak kanal mıyız? Saçmalama. Ama ben sevmedim yani. Çayla tamam güzel gider. Çayla güzel gidiyor da. Yok, kuru kuru gitmiyor. Ve Messi. Adam oynamıyor sanki ya. Abi ben ne ballıyım ya. Geçiyorum kardeşim. Niye geç yazıyorsun? Daha ilk golden beri yazıyor. Adam oynamıyor.
İlk gol yazdı zaten o gerizekalı.
O adam oynayamıyor arkadaşlar. Adam O P. Dermiş. Ve adam hacker bence. <laughs>
Değil.
Orta sahadan denemeye çalışıyor. O da güzel kafa.
Atar ki. Hackersız atan var. Hilesiz pardon.
Adam var da. Adam zorluyor şu anda. Temin ben de atıyordum. Alsam çok güzel olurdu. Vallahi videoyu kapatırdım ha. Adam zaten yani büyük ihtimalle oyundan çıkardı. Ben olsam çıkardım oyunu. Aa, keşke pas atsam. Gökhan Gönül zannettim kendimi. Hep de Beşiktaşlı. Çünkü Beşiktaşlıyım. Kanka dün öyle bir saçma bir maç oynadı ki Beşiktaş. Görmen lazım. Hele hele Gökhan Töre. Kendini Neymar sandı ya. Durmadan değişik değişik çalımlar atmaya çalışmak. Full öyle. Pas asist yapmış da. Çok da bir işe yaramamış yani maçta. Yeni bir tane adam geldi.
Tol Tolgay Tolgay.
Kaç kaç yenmiş?
üç bir yendik ya. Türkiye Kupası Sarıyer.
Hı.
Ama bize attıkları gol harbici troll ya.
Niye?
Adam ya, hatırladığım kadarıyla şimdi yalan söyleyeyim de gerçek değil büyük ihtimalle. Adam ceza sahası dışından kafa koydu, bizim kaleci uzanamadı, direkt köşeye gitti, gol oldu.
Öyle mi yani?
Ha, çok saçma ya.
İzledin mi sen?
Ha, izledim.
Kaleci salak.
Uy, adamda sıkıntı var. Kaleciyi çıkartmamalıydı bence.
Ay adam da işte salak.
Ben olsam orada çıkartmazdım. Ya gerçi çıkartırdım.
Abi kaleci kendi çıkıyor bazen.
Yönlendirmiyor da kaleciyi. Abi yürü git ya. Sen bana gol atamazsın öyle.
Atarsa?
Atamaz.
Atarsa işte. Hadi attı diyelim. Ne yapacağım ben?
Büyük ihtimalle videoyu kapatırım. <laughs> Abi yürü git. Yürü git.
Abi de, o kadar da harcama.
Ee, ben Gökhan Gönül style yapıyorum. Belki yapar. Büyük ihtimal.
Abi yapma ya.
Aa, o şu Eşe abi de çok seviyorum. Kanka.
Hı.
Eşer kankasını hatırlıyor musun?
Balotelli.
Hayır.
Ne lan?
Milan'da oynuyor.
Balotelli.
Hayır, çok Milan demişim şey Manchester City'de oynuyor.
Ne
Benziyor çok Eşer abi. P S on dörtte gör, on dört görmüştük ya biz oynarken. Turnuvada.
Hmm. Ha.
O adam zaten efsane ya. Bir de sana gol attım o adamla var ya.
<laughs> Abi o maç trolldüm. <laughs>
Kanka bu arada transfer yapıyorsun ya ayarlardan. İşlemiyormuş gerçek oyuna.
Gerçekten.
Kapattığında açtığında düzeliyormuş. Ben öyle yaptım. Şey, o El Clasico atıyordum, canım sıkıldı. Ee, ilk maçı kaybettim. Bale yoktu. Takım bayağı kötüydü. Kondisyonlar düşüktü. Gittim ikinci maçta Bale'ı aldım. Yunus açık mı?
Yunus açık.
Ararız sonra videodan sonra işte. Kapalı.
Çıktım. Ben de çıktım.
Yunus kim diye soracaksınız arkadaşlar. Ee, Candy Craft. Söyleyelim artık adını da. Candy Craft'tan bir arkadaşımız.
Gol e, Minecraft'tan arkadaşlar.
Tanış, tanışmamız da zaten apayrı bir şey ya.
Server'da.
Çok saçma. Çocuk parkuru geçmiş. Biraz parkur prosu. Geçmiş. Diamond'larla oynuyor. Ben de gittim Diamond'ları aldım. üç tane Diamond attı. Allah belanı versin seni. Allah üstüne tepindirsin seni. Messi'mizi ka- kanka sakatladık.
Biliyorum. Sende de sakat.
Of ya. Abi geçti. Geçti. Agüero, Agüero, <laughs> Agüero. Ah be atamadım. Ne yapıyor kanka?
Canım sıkılıyor.
Çizim oyunu mu oynuyor? Çizim indirmiş adam. Onu kalemle oynamak daha güzel oluyor.
Bir şey deniyordum.
Ne yapıyor?
Hey abi bir şey de.
Saçmalamadı.
Abi benim çok güzel.
Ve kaleci çıkmıyor. Kaleci çıkmadı ya. Çok geç çıktı. Adam ceza sahası dışındayken bastım olmadı.
Video boşu boşuna uzuyor.
Aynen ya. Neyse daha zaman var.
Var da.
Ne yapıyorsun kanka? Neyin kafasındasın?
Ya bir şey yapmaya çalışıyorum.
Adam değiştirdi bence.
Değiştirsin lan.
Ya da bu pislik video çektiğimizi anlayıp videoyu uzatmaya mı çalışıyor?
Nereden olmaz?
Sesimizi duyuyor.
Eee.
Sesimi duy. Aa Messi bu arada düzelmiş. Aa! Lan vur lan Messi. Zannetti kendini bir şey zannetti. Zannetti.
Vur kanka.
Allah'ım Agüero nasıl bir manyaksın? Kaleci iyi çıktı beyler.
Trollsün.
Kaleci iyi çıktı. Adam doğru düzgün kullansa aslında çok güzel bir kaleci.
Kanka şeyi bul. Kara eksi sonrasını kurdum.
Aferin. Geliyor mu? Az geliyordur ama ya. Onu yükseltmek lazım.
Kurdum işte. Abi gene mi bu sorun ya? Başa atmasın.
Kara iksirle yükseliyor değil mi?
Ne?
Ne o sıkıntı ya. Bayağı biriktirip biriktirip yükseltmen lazım.
Oha.
Sıkıntı.
Voleye çekiyordu. Rovaşata çekiyordu.
Sen bizim kalemizde öyle gollerle mi geliyorsun?
Voley işte.
Sen nah.
Lan.
Babayı yedin.
Tövbe tövbe.
Ne oğlum küfür değil ki aslında.
Arkadaşlar özür dileriz.
Yani küfür değil. Recep İvedik yani herkes biliyordur. <laughs> Recep İvedik çıkarttı bu arada o. Benim bildiğim Recep İvedik çıkardı.
Ne oluyor lan?
Sen? Adam O P ya. Adam yapıyor, oynuyor.
Şey gelmiş. Oynama.
Abisi oynuyor.
Abi yüz yirmi kare iksirimi çalmış adam.
Abisi pro. Abisi pro. O yüzden.
Evet arkadaşlar abi Clash of Clans oynuyoruz.
Abisi yardım ediyor ona ya. Ben tek başımayım. Bok gibi çar oynayamıyorum.
Ben de oynayamıyorum kanka. Ben de oynamıyorum.
Söveceğim şimdi çara.
Ne abi gel. Yap sen de. yüz yirmi kara iksirimi çalmış şey.
Oy!
Gol mü attın lan?
Öyle bir çalım atmışım ki adama görmen lazım.
Görüyorum.
Gitti gitti bir koydu.
doksana mı?
Yok şey çalımı. Ama maç bitti. Arkadaşlar.
Abi şeyi yükseltmeyi unutmuş.
Abi video şey maçlar kısaldı ya. Baya güzel oldu ya. Maç bitti mi? Zaman kalıyor.
Aa! Abi çok güzel gol yedim.
Ne bakayım?
Adam bildiğin kafayla roket atar attı ya.
Abi geçti adam.
Çok güzel attı ama. Yalnız Messi'ye forma yakıştı alsaydı. Abi Galatasaray forması ya. Yapmayın şöyle şeyler ya.
Yenildin mi?
Ha, yok gelin. üç bir yani.
üç iki.
üç iki.
iki gol yedin kanka sen ne biliyorsun?
bir.
Neyse geç. Videodan bakarız.
Ben üç bir diye hatırlıyorum. Biraz daha oyalanayım.
Önemli olan son dakikalarda çünkü.
Evet, kullan ilk yardım çantasını. Şunu da kullan.
Cezalı oyuncu bulunanı.
Aa, kim ister bunu?
Ya yapma kanka.
<laughs> Kim ister, kim ister?
Şeyi yüksel, kart yönetimi.
Nasıl?
Kart yönetimi.
Ha, burada mıymış? Kim?
Sabik. beş level oldu bu da.
Hmm, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee,
Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Ee, serinin devamı için
iki yüz like yeter.